Gördüğünüz gibi bizim Demir'in havuz keyfi annesiyle beraber devam ediyor. Demir termal sulardan çıkmaktan hiç hoşlanmıyor ki. Vika, hava nasıl oralarda? E geçmişte Kleopatra da bu havuzda yüzüyordu biliyorsun.
Nerede, nerede yüzmedi ki? Her yer Kleopatra. Kleopatra plaj, Kleopatra havuzu.
Gerçi siz Kleopatra'dan çok daha güzelsiniz. Malum zaten Kleopatra çok çirkin bir kadındı. Tarih sevenler bu detayı da iyi bilirler.
Görmedim.
Siz bilirsiniz.
Çıkalım.
Ladna. O zaman,
Arabaya bile yoruldu.
o zaman yavaştan çıkın. Biz de Ankara'ya doğru ufak ufak yola çıkalım artık. Zaten travertenlerden aşağıya maceramız devam edecek. Evet, Pamukkale'deki Kleopatra havuzundaki yüzüşle de bu yılın son resmi tatilini kapatmış olduk. Şöyle sizler için etrafı son kez bir çekelim. Nasıl Vika, bu sene tatil doyurucu oldu mu?
Doyurucu olmaz.
Tabii ki olmaz.
Türkiye zaten her yer tatil gibi.
Neyse ki şansımıza öyle bir durum var. Biz çıkıyoruz ama insanlar harıl harıl içeriye girmeye devam ediyor. Demir, sen eğlendin mi havuzda oğlum? Çocuklar gelsin mi, tavsiye ediyor musun? Evet çocuklar, Demir buradaki havuzu çok beğendi. Hepinizin gelmesini istiyor. Burada da gördüğünüz, burada da gördüğünüz üzere yetmiş milletten yetmiş yedi çeşit insan var. Herkes çok farklı bir dil konuşuyor.
Kleopatra havuzundan çıkıyoruz. Biraz önce yukarı tırmanırken kullandığımız travertenlerden aşağıya arabamıza doğru yola devam edeceğiz. Sonrasında da Ankara.